Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Murder Mystery yani katil kim oynuyoruz arkadaşlar. Size yeni gelen tavşan güncellemesini tanıtmaya çalışacağım arkadaşlar. Arkadaşlar o zaman geçelim ya. Ama geçmeden önce videomuza abone olup like atarsanız sevinirim. Oyuna yeni gelen tavşan silahını göstereceğim size. Tabi şerif olabilirsem inşallah. Ve masum. Evet. Arkadaşlar tahminlerinizi söyleyin. Kim masum diye tahmin edin mesela. Böyle yorumlarda da onları yazın arkadaşlar. Şimdi. Lan çocuk Türk. Arkadaşlar. Aha yumurta. Bunu biz alamıyoruz. Arkadaşlar bu yumurtaları mesela böyle toplayarak böyle bize ödüller veriyor. Böyle 4. Arkadaşlar evet. Şimdi arkadaşlar başlamasını bekliyoruz maçın. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim bu arada. Mükemmel bir şey. Bunu çok sevenleriniz olur büyük ihtimal aralarında. Burayı herkes biliyor. Arkadaşlar bakın. Tavşan. Böyle bir şey de geldi. Arkadaşlar bakın. Ama bizim konumuz şurası. Bak şuraya çıkınca hocam. Şu arkada görebilirsiniz belki. Göremezsiniz. Çünkü arkadaşlar şimdi ben gidiyorum oraya tekrar. Size göstereceğim. Mesela ben bu haritayı seçtim ya. O haritayı Factory haritası gözüküyordu sadece, özür dilerim. Factory'yi seçtim ya. Şimdi buraya girince buraya çıkıyoruz. Ya şurada gökkuşağı gibi bir şey var. Orada haritasını görebiliyoruz. Biraz ekran büyütebildiğim kadar. Yani görebiliyoruz. Sıkıştım. Sıkıştım. Sıkıştım bekle. Frikemi alıp geçeceğim. Geçtim. Tamam. Masum. Masum masum. Yine her gün masumum masum. Masumum masum. Yani arkadaşlar bir de sizin için şöyle bir şey yapıyorum. Lan. Arkadaşlar yani <laughs> arkadaşlarım şimdi shop'a girince burada güçler diye bir şey var. 3000'lik sahte silahı alacağım. 3000 lira toplayıp arkadaşlar. Sonra arkadaşlar yani oynarız yani. Onu da size gösteririm. Onun da videosunu atacağım %100. Bunu da bilin söyleyeyim. Bomba. Ay! Katil katil kaç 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 kaç. Dur. Fakeleyeceğim.
What? Hile. Ben bir daha fake atmayacağım ya. Üf. Neyse arkadaşlar, biz maçta tekrar buluşalım. Maçta yani sizlerle tekrar olacağım. Hadi görüşürüz maçta. Görüşürüz. Size göstereceğim maçı başladığında sizle birlikte olacağım. Arkadaşlar şimdi maçtayız arkadaşlar. Masumum ben tabii yine haliyle. Arkadaşlar size şöyle bir yer göstereceğim. Buraya geçerek saklanabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar sonra gelelim maça. Şimdi bence kazanamayacağım yine her zamanki gibi. Katilin sesi. Dur. Abicim ya bak. Buraya geçen ben de girdiğimde hareket edememiştim. Kız da hareket edemiyor. Bilmiyorum artık. Aa! Orada bir şey mi var? Oraya bir şey mi olmuş bilmiyorum yani. Hadi vur oğlum. Hadi vur be Şerif. Niye vurursun be onu? Vurursun be. Şerif beceriksiz çıktı. Şerif abi zıplamıyor bile. Vurursun ya. Abi katil zıplamıyor bile. Ama Şerif vuramıyor ya. Bu nasıl iş? Arkadaşlar bu yumurtaları topluyoruz. Farklı olanlar böyle kılıç falan veriyor. Arkadaşlar ben bunları topladığım için bunlar bana da hayalet gözüküyor. Şerif ölmüştü. Tabancası bakayım nerede? Orada. Tabancayı aldılar mı? Ağlama. Katil ağlama. Oha lan! Lan ne oluyor? Arkadaşlar o neydi? Her yere böyle G G G G yazısı çıktı. O neydi abi? Helal olsun kahraman. Ben ama artık bir katil olmak istiyorum. Katil olacağım. Katil olacağım. Factory en sevdiğim harita. Aa, Baba Pro Türk şapkasıyla Baba Pro. Mükemmel. Baba Pro Türk şapkasıyla. Evet. Şimdi tam gaz devam. Aslında yanımdaki çocuk neden benim yanıma geldi ki? Bilmiyorum. Neyse. Uçuyoruz zaten, yok yok yok, uçuyoruz uçuyoruz ya. Ay yeter ama be, hep masum hep masum hep masum. Aa. Yeter, hep masum gelmesin. Masum gelmesin yav. Yav. Kesin katil. Değilmiş.
Ya çok tatlı değil mi ya şu arkamdaki? Bu mu acaba katil? Bence o da değil. Arkadaşlar size şöyle bir yer göstereceğim arkadaşlar. Buraya çıkın. Buraya çıkınca çok mükemmel bir gizli bir yer. Bence kimse görmez hayat. Arkadaşlar size bir tane daha gizli bir bölümü söyleyebilecektim ama söyleyemedim. Arkadaşlar bakın şuraya tırmanılıyor. Şuraya şöyle tırmanıp şuraya geçebilirsiniz yani. Mükemmel bir yer. Arkadaşlar maçta tekrar görüşürüz. Maçta görüşeceğiz inşallah. Arkadaşlar bugün yani şimdi tekrardan maçtayız ve ben bilin bakalım neyim? Tabii katil. İlk hedefim bu pembe kızı kesmek olacak. İlk hedef başarıyla öldü. Kolaydı biraz. Çok da zordu. Aşırı zordu. Dünyanın en zor şeyi olabilirdi. Çok zordu bu kızı öldürmek. Çok zordu ya. Oğlum bunlar niye hareket etmiyor? What? Şerif. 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 Şerif bence yeşil tişörtlü bir çocuk. Eminim ondan. Salladım. Yeşil tişörtlü bir çocuk. Bakalım. Bakalım o muymuş? Şerif büyük bir ihtimal dışarıda. Şu an benim katil olduğumu kimse bilmiyor. What? Hep dışarıda değil ama sesi dışarıdan geliyor. Allah Allah. Mükemmel bir şey. Bu da gelin mi peşimden bakayım, gelme. Tamam ben bunu öldüreceğim ki. Bu da bence sadece Şerif kaldı. Bir de ben. Şerif bak yeşil tişörtlü demedim mi abi? Evet. Bu da 200-300 tane kişi öldü ya. <laughs> Evet mükemmeldi. 200-300 tane kişi avladık. Biz de şöyle bir bakayım. Kimse yok. Tamam. Mükemmel. Burada birisi var mı? Yok. Tamam. Abi yok kimse yok ya. Son bir kişi kaldı ha. %100.
Ama bu çocuk ölü mü? Şiremle. Evet. Tam gaz devam. Ama paralar gitti. Şuraya mı çıktı? Ben çıkıyorum. Ya benim gibi derlerim. Oğlum nerede lan bu? Yok. Yok. Kimse yok. What? Neden kimse yok? Tövbe ya Rabbi. Ya Resulallah. Ya sabır. Tövbe. Tabanca gitmiş. Süre doldu. Bence iyiydik. Güzeldi ya. Güzel güzel. Aa, kazanmış şarkısı geldi. Demek ki kazanmışız. Arkadaşlar tekrar maçta sizinle olacağız. Maçta sizleyim. Maçtayız. Aa, bir şey diyeceğim. Aa? What? Ben bir şey basmadım bu arada. Net ben bir şey basmadım. Kendimi tek başıma kullanacaktım. Aa, bir şey. Oha lan, bu nasıl bir karakter? What? What? Evet arkadaşlar, tam da dediğim gibi oldu ve maçtayız. Ve ben yine masum. Oy. Oy oy oy. Neyse. Ama Masumlukta da güzel bir iş çıkarabiliriz. Bulut. Güzel. Mükemmel. Mükemmel. Bunları bularak ödül kazanacağız. Büyük bir ihtimal bana şimdi bıçak verdi bakın. Size anlatacağım şimdi. Bak. Gösteriyorum ben size. Şurada hemen. Shop'a giriyorum. Encounter Ravens. Bakın verdi. Burada daha demin bulduğumu görmüştür büyük ihtimal herkes. Onunla birlikte bana bunu verdi. Bak altta train böyle beyaz bir tane yumurta var. Onu verdi. Mesela ben aldım şimdi. Böyle yani satır satır yapınca, yumurtaları satır yapınca katil orada. Satır yapınca arkadaşlar böyle veriyor size yani. Çok kolay bir şekilde anlaşılıyor diye düşünüyorum. Arkadaşlar o neydi? Ama bana patates patates patates. Şerif beni vurduğu için ben bir tane daha yapacağım. Bana ne patates patates patates. Bana ne yapıyorum. Evet. Sonraki maçta görüşürüz. Maça girmek için hemen hareketimizi çakalım. Ve arkadaşlar son maçımızdayız şimdi. Arkadaşlar bu sefer kazanmaya çalışacağım. İnşallah kazanırım. Ama bu çocuk niye beni takip ediyor ya? Hayır, YouTuber'ım diye beni tanıyorlar. Beni takip ediyorlar. Bu heyecanlı olacak baya. Baya heyecanlı.
Hocam ben şöyle geçeceğim, çok korkuyorum. Aa, geldi ben geldi. Aa! Tamam hadi ben alamadım. Hadi vurursunuz be. Bu kadar da beceriksiz olamaz bir insan değil mi? Uy burada. Zıpla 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 zıpla. Zıpla zıpla zıpla. Peşimde mi? Ha, bırakmış peşimde. Arkadaşlar en heyecanlı maç bu galiba. Evet. Dın. Dın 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 dın. Dın. Buralarda. Hayır ya, o kadar pro ki katil her taraftan çıkıyor. Her taraftan bıçak atıyor. Ve büyük. Ve büyük. Arkadaşlar bu son maçımızdı. Evet. Birazdan bitiriş gelecek. Ve arkadaşlar videomuzun sonu arkadaşlar. Şu an takipçimle birlikte halay çekiyoruz. Videonun sonuna gelmek istedi. Ben de çağırdım gelsin diye. Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Benim şu an takipçim gibi bana istek atabilirsiniz. İsmim birleşik şekilde Galatasaraylı Aslan 12 arkadaşlarım. Tamam mı? Bana böyle istek atabilirsiniz. Böyle takipçim gibi. Arkadaşlar yani videomuzun sonu umarım beğenip ve abone olursunuz. Bye.